Ölüden yardım istemek ve şefaat. Sual. Ölüden şefaat istemek caiz midir? Eğer caizse aşağıdaki Vehhabi Fetül Mecid kitabındaki iddialara cevap verebilir misiniz? Fetül Mecid kitabında deniyor ki, Ölüden ve gayb olan diriden bir şey isteyen müşrik olur. İnsandan kudreti yetişen şeyler istenir. Yalnız Allah'ın kudretinde olan şeyleri insandan istemek caiz değildir. Diri kendinden istenilen şey için dua eder, Allah da kabul edip o şeyi yaratır. Ölüden, gayip olandan istemek, kudreti içinde olmayanı istemektir. Buysa şirk olur. İhtiyacını ölüden istemek, ölüden istigase etmek şirktir. Ölüden kendisine şefaat etmesini istemek cahilliktir. O Allah'ın izni olmadan kimseye şefaat edemez. Ondan istigase etmek, şefaat etmesini istemek, şefaat etmesine izin verilmesi için sebep yapılmamıştır şefaate sebep imandır. İstigase edense müşriktir. İzin verilmesine mani olmaktadır. Cevap Bu kitap kendi kendini yalanlamaktadır. Çünkü şöyle diyor. Gökler Allah'tan korkar, Allah göklerde his yaratır. Anlarlar, Kur'an'da yerlerin ve göklerin tesbih ettikleri bildirildi. Resulullah'ın avucuna aldığı taş parçalarının tesbih ettiklerini ve mescitteki hannane denilen direğin inlediğini, ve yemeğin tesbih ettiğini esap işittiler. Buhari'de İbn Mesud diyor ki, yediğimiz yemeğin tesbih sesini işitirdik. Ebu Zer diyor ki, Resulullah avucuna taş parçaları aldı. Bunların tesbih sesleri işitildi. Resulullah'ın hutbe okurken dayandığı odunun inlemesi haberi sahihtir. Dağlarda, taşlarda, direkte his ve idrak olduğunu söyleyip de peygamberlerde ve evliyada his olmaz demeleri şaşılacak şeydir dirilere tevessül olunur, ölülere tevessül olunmaz demekle kendileri müşrik oluyorlar. Çünkü bu söz, diriler duyar ve tesir eder, ölüler duymaz ve tesir etmez demektir. Allah'tan başkasının tesir ettiğine inanmak olur. Böyle inananlara kendileri müşrik diyor. Halbuki ölü de diri de birer sebeptir. Tesir eden, yaratan yalnız Allahü Teala'dır. Demek ki Resulullah'tan başka müminler de herkesin işitemeyeceği sesleri işitirmiş. Bu taşlar Hazreti Ebu elindeyken de tesbihlerinin işitildiği, aynı haberin sonunda bildirilmektedir. Hazreti Ömer Medine'de hutbe okurken İran'daki ordu kumandanı Sariye'yi görerek Sariye dağdaki düşmandan korun demiş ve Sariye işiterek dağı ele geçirmiştir. Gayib olan sözüyle ne demek istiyorsun? İmam-ı Rabbani Hazretlerinin soyundan Hakimül Ümmet Hacı Muhammed Hasan Can Sahip Hazretleri Usulül Erba fi Terdidil ve Habiye kitabında buyuruyor ki: Böyle inanan kimse gayip olan yani yanında bulunmayan bir kimseye ismini söyleyerek seslenmek büyük şirk olur diyor. Böylece Resulullah'ın mübarek ruhunun bile hazır olacağını düşünerek seslenen kimse müşrik olur diyor. Yemenli mezhepsiz Şevkani de Dürrün Nadid kitabında mezarları büyük bilmek, kabirlere seslenerek ihtiyaçlarını istemek küfür olur dedi. Yine o, Tathirül İtikat kitabında da melek, peygamber veya veli de olsa, ölüye yahut gayip olan diriye böyle seslenen müşrik olur diyor. Mezhepsizlerden bir kısmı burada iki fikir ortaya atmaktadır. Bunlara göre eğer işiteceğini düşünmeyerek sevdiği için ya Resulallah derse müşrik olmaz.'' eğer işiteceğine inanarak söylerse kâfir olur. Selefi salihinin yaptığı şeylere şirk diyen ve Müslümanlara müşrik damgasını basan bu kimseye sorarız. Gayip olan sözüyle ne demek istiyorsun? Görmediğimiz her şey gayiptir diyorsan, ya Allah dememiz de şirk olmaktadır. Çünkü bu, Allahü Teala'nın cennette görüleceğine de inanmamaktır. Eğer gayip yok demektir diyorsan, peygamberlerin ve evliyanın ruhlarına nasıl yok diyebilirsin? Yok eğer ruhların var olduklarına ve idrak ve şuur sahibi olduklarına, yani anladıklarına, duyduklarına inanırız, fakat tasarruf yaptıklarına inanmayız derse, bu sözü Allahü Teala reddetmekte, güç işleri yapanlara yemin ederim buyurmaktadır. Tefsir alimlerinin çoğu, mesela Beydavi tefsiri ve bunun Şehzade Şerhi ve Tefsiri Azizi ve Ruhul Beyan tefsiri, Tefsiri Hüseyni bu ayet-i kerime meleklerin ve evliya ruhlarının iş yaptıklarını bildirmektedir dediler. Ruh madde değildir. Bunun için melekler gibi Allahü Teala'nın emri ve izniyle dünyada iş yaparlar. Meleklerin Allahü Teala'nın izniyle bu dünyada iş yaptıkları, yok ettikleri, diriltmek, öldürmek gibi işlerin yapılmasına vasıta oldukları Kur'an-ı Kerim'in çeşitli yerlerinde bildirilmiştir. Cin ve şeytanlar da güç şeyleri kolayca yapıyorlar. Süleyman Aleyhisselam'a cinlerin hizmetlerini Kur'an-ı Kerim haber veriyor. Cin onun her istediğini kale, resim, büyük kazanlar ve yerinden kaldırılamayan çanaklar yaparlardı. Sebe Suresi 13. ayeti. Cin melekler ve ruhlar kadar olgun ve kuvvetli olmadığı halde büyük işler yapıyor. Bu dünyada göremediğimiz çok şey var ki insan gücünün yetişemediği işleri yapmaktadırlar. Mesela çok hafif olan ve göremediğimiz hava fırtına, kasırga şeklinde eserek ağaçları devirmekte, binaları yıkmaktadır. Elektrik ve lazer ışınları ve elektromanyetik dalgaları atomlar gözle hatta ultra mikroskopla görülemedikleri halde akılları şaşırtan büyük işler yapmaktadır. Nazar değmesi, sihir, yani büyü ve benzerleri kuvvetleri göremiyoruz. Halbuki korkunç tesirlerini işitmeyen yoktur. Bütün bunların yaptıklarının yapıcısı hiç şüphesiz Allahü teâlâdır. Bunlar Allahü teâlânın yapmasına, yaratmasına sebep oldukları için, bunlar yaptı sanıyoruz ve bunlar yaptı diyoruz. Bunların yaptığını söylemek, küfür, şirk olmuyor da evliyanın ruhları yapıyor demek için şirk olsun. Onlar Allahü Teala'nın izin vermesiyle ve yaratmasıyla yaptıkları gibi evliyanın ruhları da Allahü Teala'nın izin vermesiyle ve yaratmasıyla yapmaktadır. Onların yaptıklarını söylemek de şirk olur denirse Kur'an-ı Kerim'e karşı gelinmiş olur. Bu kimse cinlerin, şeytanların ve havanın tesir ettiklerini Kur'an-ı Kerim haber veriyor. Bunun için onlar yapıyor demek caiz oluyor evliyanın ruhlarının bir şey yaptıklarını Kur'an-ı Kerim bildirmediği için ruhlardan bir şey istemek şirk olur derse, yukarıda bildirdiğimiz Naziat suresinin beşinci ayeti kerimesini unuttun mu deriz. Müminler için dost ve şefaatçi var. Sual, şefaati inkar edenlerin delilleri nedir? Cevap, delilleri yoktur. Misyonerlerle onların oyununa gelenler, kafirlere şefaat olmadığını, ve putların şefaat edemeyeceğini bildiren ayetleri ele alıp, peygamber de, melek de şefaat edemez diyorlar. Kafirlere şefaat yok demek, müminlere şefaat yok demek değildir. Şefaatin hak olduğu ayet ve hadislerle sabittir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, o gün kimse şefaat edemez. Ancak Rahman olan Allah'ın izin verdiği ve sözünden hoşlandığı kimse şefaat eder. Taha Suresi 109. Ayeti Rahman olan Allah'ın nezdinde söz ve izin alanlardan başkası şefaat edemez. Meryem Suresi 87. ayeti. Bu iki ayette ancak Rahman'ın izin verdikleri şefaat eder deniyor. Allah'ı bırakıp da taptığı putlar şefaat edemez. Ancak hak dine inanıp ona şahitlik edenler şefaat eder. Zuhruf Suresi 86. ayeti. Putlar şefaat edemez ama ehli hak şefaat eder deniyor. Allah şefaat edene ve şefaat edilene izin vermedikçe hiç kimse şefaat edemez, şefaati fayda vermez. Kalplerindeki müthiş korku giderilince, şefaat bekleyenler, şefaat edenlere, Rabbiniz şefaat hakkında ne buyurdu diye soracaklar. Onlar şefaat edenlerse, hak olanı buyurdu, şefaate izin verdi diyecekler. Sebe Suresi 23. Ayeti Burada da ancak Allah'ın izin verdikleri şefaat eder deniyor. Onlar, onun yani Allah'ın rızasına kavuşmuş olandan başkasına şefaat etmezler. Enbiya Suresi 28. Ayeti Şefaat yetkisine sahip olanlar bile, ancak Allah'ın hoşnut olduklarına şefaat edebilirler. Yoksa kafirlere şefaat edilmez. Sadece Allah'ın dilediği ve razı olduğu kimselere şefaat etmesi için izin verilen, göklerde nice melekler vardır. Necm Suresi 26. Ayeti melekler de ancak Allah'ın hoşnut olduğuna şefaat edebiliyor. Allah'ın izni olmadan kim şefaat edebilir? Bekara suresi 255. ayet. Allah'ın izni olmadan hiç kimse şefaatçi olamaz. Yunus suresi 3. ayeti. Allah şefaat edene ve şefaat edilene izin vermedikçe hiç kimse şefaat edemez, şefaati fayda vermez. Sebe suresi 23. ayeti bu üç ayette ancak şefaatin Allah'ın iznine bağlı olduğunu gösteriyor. Bütün şefaatler Allah'ın iznine bağlıdır. Zümer suresi 44. ayeti. Demek ki şefaat çeşidi de şefaat ediciler de çoktur. Şefaat edicilerin yani peygamber, melek vesairenin şefaati onlara yani kafirlere fayda vermez. Müddessir suresi 48. ayeti. Demek ki şefaat sadece günahkar müminleredir kafirlere şefaat yoktur. O gün zalimler, kafirler için müşfik bir dost, sözü dinlenecek şefaatçi de yoktur. Mü'min Suresi 18. Ayeti Zalimlere şefaat yok deniliyor, mü'minlere denmiyor. Kafirler için dost ve şefaatçi yok demek, mü'minler için dost ve şefaatçi var demektir. Mesela meleklerin mü'minler için dua ettiği bildirilmektedir. Mü'min Suresi 7-8-9. Ayetler Meleklerin duası elbette kabul olur. Bütün müfessirler, muhaddisler ve fakihler gibi dört mezhep imamı da şefaat'in hak olduğunu bildirmiştir. Alimlerin en büyüğü olan İmam Azam Hazretleri de peygamberler, alimler ve salihler günahkar müminlere şefaat edecektir buyurdu. Sual: Şefaat'i inkar eden Vehhabilerin arkasında namaz kılmak caiz midir? Cevap: Milen Nihal kitabı 67. sayfasında diyor ki: Resulullah'ın şefaat edeceğine ve kiramen katibin meleklerine ve cennetteki rüyete inanmayan kimsenin arkasında namaz kılınmayacağı hülasada yazılıdır. Bunun için Vehhabi imam arkasında namaz kılmamalıdır.